Pardon. Bu fare benim kafamı sıyırtıyor. Neden? Çünkü bunları takmaktan bıktım. Neden? Ay pardon. Neden? Çünkü bunları takıyorum bir altta bir tane üstte işte. Tamam mı? Olmuyor. Anlamıyorum. Mesela şöyle ee, bu altta bunu taktım. Bunu da üstte taktığımda takılmıyor. Bunu takınca da burada arada sırada yanıyor ama bir dakika. Böyle hiç yanmadığından dolayı ben bu fareye bunu monte edeceğim. Ve bu pilleri takacağım. Voltları aynı göstereyim. A A pil bir nokta on beş volt. Ha dur şu pardon. Hmm. Bunda da bir nokta on beş volt. Ay bir nokta beş volt. A A pil ama umurumda değil. Yarın YouTube kanalımda videosunu yayınlayacağım. Herkese iyi akşamlar.